Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 8. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersi 1. dönem 1. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bir yazılı hazırlık videosudur arkadaşlar. İnşallah benzerleri veya aynıları çıkar. Allah hepinize zihin açıklığı versin. Derslerinizde başarılar diliyorum. Kanalımızın oynatma listelerinden arkadaşlar diğer yazılı hazırlık videolarına da ulaşabilirsiniz. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdaki kelimeleri kullanarak cümlelerdeki boşlukları tamamlayınız. Tevekkül, kader, irade, kaza, rızık. Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve kaza ve olacak her şeyi takdir etmesine nokta nokta denir. Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak her şeyi takdir etmesine arkadaşlar kader denir. Kader. Evet, burası gitti. İstemek, seçmek, tercih etmek, yönelmek ve karar vermektir. İnsanın aklını kullanarak bilinçli bir şekilde tercih yapabilmesine irade denir arkadaşlar. İrade. İrade. Bir işi yaparken elinden gelen gayreti gösterdikten sonra işin sonucunu Allah'a bırakmaya, ona güvenmeye, ona teslim olmaya tevekkül denir arkadaşlar. O da burada. Şu gidenleri de şöyle yapalım. Tevekkül. Bunu da buraya yazacağız. Tevekkül. Tevekkül denir. Evet, diğer sorumuza geldik. İnsanların yaşamını devam etmesini sağlayan Allah'ın herkese nasip ettiği kendisinden faydalanılan maddi ve manevi her şeye arkadaşlar rızık denir. Rızık yukarıda vardı. Rızık. Allah tarafından bilinen ve takdir edilen şeyin zamanı ve yeri geldiğinde gerçekleşmesine arkadaşlar buna da kaza diyoruz. Kaza. Kaza ve kadere iman arkadaşlar imanın şartlarından birisi. Evet, burayı da bu şekilde yapmış olduk. Geldik diğer doğru yanlış bölümümüze arkadaşlar. Aşağıdaki bilgilerin doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y yazınız. Su 100 derecede kaynar kuralı kader kavramı ile ifade edilirken 100 derece sıcaklığa ulaşan suyun kaynaması ise kazadır. Evet arkadaşlar, bu doğru bir ifade. Yani kader ve kazayı tanımlayan bir somut bir örnek arkadaşlar bu. Yani suyun 100 derecede kaynaması arkadaşlar mesela bizim tarafımızdan bilinen bir şey. Siz bunu biliyorsunuz. Suyu ocağın üzerine koyuyorsunuz.
Altını açıyorsunuz ocağınızın. 100 dereceye geldiğinde su kaynıyor. Yani siz bildiğiniz için mi arkadaşlar bu kaynadı? Hayır. Suyun zaten bir kaynama kuralı var. Allah'ın koymuş olduğu bir kanun var. O kanuna göre 100 dereceye geldiğinde kaynıyor. Allah'ın arkadaşlar ezelde olacak şeyleri bilmesine biz kader diyoruz. Yani takdir ettiği şeyleri yeri ve zamanı geldiğinde de gerçekleşmesine de kaza diyoruz. Bu şekilde Allah evrenin işleyişini bir takım yasalara bağlamış. Bu yasaların tamamı sünnetullah olarak adlandırılır. Allah'ın sünneti. Evet arkadaşlar, buna sünnetullah diyoruz. Allah evrenin işleyişini bir takım yasalara bağlamıştır. Bu yasaların tamamı sünnetullah olarak adlandırılır. İnsanın sorumluluğunun ve özgürlüğünün sınırı yoktur. Pardon arkadaşlar, şurada doğru dedik ama Y harfi yaptık. Hemen onu silelim. Pardon. Şurayı hemen siliyoruz. Kalemimi tekrar alıyorum. Buna arkadaşlar doğru diyoruz. Allah evrenin işleyişini bir takım yasalara bağlamış. Bu yasaların tamamı sünnetullah olarak adlandırılır. Geldik diğerine. İnsanın sorumluluğunun ve özgürlüğünün sınırı yoktur. Arkadaşlar insanın sorumluluğunun ve özgürlüğünün sınırı vardır arkadaşlar. Yani özgürlük belirli bir yere kadar, yani istediği kadar özgür olmaya kalkarsa yaptığı sonuçları hem dünyada hem ahirette katlanır. Yani özgürlüğünün sınırı yok. Ayet-i kerime ne diyor? Femen ya'mel miskale zerratin hayran yerah ve men ya'mel miskale zerratin şerran yerah. Kim yani miskal zerresince, yani iğne ucu kadar iyilik yaparsa karşılığında iyilik, kötülük yaparsa karşılığında kötülük görecektir. İnsanın fiziksel yapısı biyolojik yasalarla ilgili, davranışları ise toplumsal yasalar ile ilgilidir. Arkadaşlar bu da doğru bir ifade. İnsanın fiziksel yapısı, boyunu, kilosu, yani yüz şekli bu biyolojik yasalarla, davranışlar ise toplumsal yasalarla ile ilgilidir. İnsanın yaptığı her eylemin Allah katında bir karşılığı olacaktır. Evet, yine biraz önce şurada arkadaşlar belirttiğimiz gibi, yani ayet-i kerime aynı şeyi ifade ediyor. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerratin şerran yarah. Yaptığımız iğne ucu kadar bir iyilik veya kötülüğün karşılığını ahirette göreceğiz. Aşağıdaki kelimeleri uygun olan ifade ile eşleştiriniz. Allah'ın sınırsız ve sonsuz iradesidir. Herhangi bir sınırlama olmaksızın Allah'ın dilediği her şeyi yapabilmesidir. Şu arkadaşlar, o zaman bunlardan hangisiyle eşleştirebiliriz arkadaşlar? Şöyle yapalım. Şöyle. Külli irade arkadaşlar bu. Şöyle. Karışmasın diye arkadaşlar numaralandırayım ben. Buna 1 diyelim. Şöyle 1. Burayı da 1 dedik. Eşleştirdik. Geldik. Göç, ahlak kuralları, adalet, düzen, eşitlik.
Cüzi iradeyi de arkadaşlar şuradan şöyle yapayım. Bir dakika. Bu burada bir dursun arkadaşlar. Şöyle bunu tutalım. Önce bildiklerimizden. Sınavda da şayet mesela bunu bilemediysen bir sonrakine atlayabilirsin. İnsanların sahip olduğu iradeye denir. Allah'ın iradesi gibi sınırsız değil, sınırlı bir özelliğe sahiptir. Şuraları bir numaralandıralım. 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar bu da 5 cüzi irade. Yani insanın sahip olduğu irade. Allah'ın iradesi gibi sınırsız değildir. Yani biz eylemlerimizde evet cüzi bir iradeye sahibiz. İyi ve kötüyü seçmeyi Allah bize bırakmış. Buna cüzi irade diyoruz. 5. Doğum, ölüm, beslenme, fotosentez. Arkadaşlar bu biyolojik yasa. 3. Geldik. Göç, ahlak kuralları, adalet, düzen, eşitlik. Mesela göç arkadaşlar toplumu ilgilendiren, ahlak kuralları toplumu ilgilendiren. Burada arkadaşlar bu da 2. 2. Suyun kaynaması, yer çekimi kanunu, dünyanın güneş etrafında dönmesi. Bu da fiziksel yasa arkadaşlar. Fiziksel yasa, yer çekimi. Evet, bir kontrol edelim. Şöyle. Allah'ın sınırsız ve sonsuz iradesidir. Herhangi bir sınırlama olmaksızın Allah'ın dilediği her şeyi yapabilmesini arkadaşlar külli irade diyoruz. Göç, ahlak kuralları, adalet, düzen, eşitliği arkadaşlar toplumsal yasa, doğum, ölüm, beslenme, fotosentez gibi ibareler ise biyolojik yasa. Suyun kaynaması, yer çekimi kanunu, dünyanın güneş etrafında dönmesi fiziksel yasa. İnsanların sahip olduğu iradeye denir. Allah'ın iradesi gibi sınırsız değil, sınırlı bir özelliğe sahiptir. Arkadaşlar bu da cüzi irade. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdaki test sorularını cevaplayınız. Bu ayetlerden aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Gökleri, yeri ve bunların arasındakileri oynayıp eğlenmek için yaratmadık. Bunları hakikat ve hikmet çerçevesinde yarattık. Fakat çoğu bunu bilmez. Duhan suresi 38-39. ayetler. Onun katında her şey bir ölçüye bağlıdır. Ra'd suresi 8. ayet. Bunlar da bu ayete göre bunlardan hangisine ulaşılamaz? Allah hikmet sahibidir. Evet. Dünya hayatının bir amacı vardır. Evet. Evren Allah tarafından yaratılmıştır. İnsanların çoğu Allah'ı hakkıyla idrak etmişlerdir. Bak burada fakat çoğu bunu bilmez diyor arkadaşlar. Yani insanların çoğu Allah'ı hakkıyla idrak etmişlerdir. Ama şuraya tezat düşüyor bizim ibaremiz. Geldik diğer sorumuza. Bunları evet.
Verilen ayetlerden aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşabilmek mümkün değildir? Onlar ayaktayken, otururken ve yanları üzere yatarken Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler. Rabbimiz bunu boş yere yaratmadın derler. Ali İmran suresi 191. ayet. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Verilen ayetlerden aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşabilmek mümkün değildir? Her varlığın bir yaratılış amacı vardır. Varlıklar arasında bir uyum ve düzen vardır. Bazı durumlar tesadüfe bağlı olarak gerçekleşir. Varlıkta bir düzenin olması yaratıcının tek olduğunu ortaya koyar. Bazı durumlar arkadaşlar tesadüfe bağlı olarak gerçekleşir. Bakın burada şimdi varlıkta bir düzenin olması yaratıcının tek olduğu. Bakın eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Buradan bu gitti. Her varlığın bir yaratılış amacı vardır. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerine düşünürler. Varlıklar arasında bir uyum düzen var. Her varlığın bir yaratılış amacı var. Doğru cevabımız arkadaşlar bazı durumlar tesadüfe bağlı olarak gerçekleştirir. Arkadaşlar hiçbir şey tesadüf değil. Yaprak bile Allah'ın izni olmadan yerinden kımıldamaz. Geldik diğer sorumuza. Yukarıdaki örneği veren bir öğrenci Allah'ın evrene koyduğu hangi yasalardan söz ediyor olabilir? Bilimsel veriler gösteriyor ki atmosfer tabakası olmasaydı atmosferde yanarak parçalanan meteorlar büyük kütleler haline dünyamıza düşer ve bize zarar verebilirdi. Fiziksel yasalar, biyolojik yasalar, toplumsal yasalar, hukuksal yasalar. Arkadaşlar fiziksel yasalar bu atmosferin yere düşmesini engelleyen, yani biyolojik, yani insanın doğumu ölümüyle alakalı değil, fiziksel yani evreni ilgilendiren yasalara biz fiziksel yasalar diyoruz. Geldik. Allah'a dayandım diye sen çıkma yataktan. Manayı tevekkül bu mudur? Hey gidi cahil. Ecdadını zannetme asırlarca uyurdu. Nerede bulacaktın o zaman eldeki yurdu? Mehmet Akif Ersoy'un arkadaşlar dizelerinden verilen dizeden şairin eleştirdiği durum aşağıdakilerden hangisidir? Allah'a güvenmeyi eleştirmiyor arkadaşlar. Atalarımızın yaptıklarını da eleştirmiyor. Atalarla gurur duymak. Evet, atalarla da gurur duyuyor. Çünkü onlar çalışma ecdadın zannetme asırlarca uyudu. Nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu? Atalarla gurur da duyuyor. Arkadaşlar tevekkülü pasiflik olarak anlamayı eleştiriyor Mehmet Akif Ersoy burada. Yani ben Allah'a tevekkül ettim deyip tevekkül elinde üzerine düşeni yaptıktan sonrasında gerisini Allah'a bırakmak ya arkadaşlar. Burada ben Allah'a tevekkül ettim deyip yatması insanın doğru bir davranış, hiçbir şey yapmaması doğru bir davranış değil. Pasiflik değil yani tevekküldeki maksat. Ve kefa billahi vekile. Vekil olarak, kefil olarak Allah yeter. Ama biz üzerimize düşeni yapmamız lazım.
Tedbir kuldan, takdir Allah'tandır. Tedbir kuldan, takdir Allah'tandır. Bu ilkeyi kendine rehber edinen bir kişi aşağıdaki kavramlardan hangisine uygun bir hayat yaşamaktadır? Kadere, kader Allah'ın ezelde takdir ettiği şeyleri de arkadaşlar, kaza da takdir ettiği şeylerin yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesi. Ecelde Kur'an-ı Kerim'de feyza câcelhum lâ yestahirûne sa'ate ve lâ yestakdimun. Ecel size, yani ölüm size geldiği an ne bir an ileri ne bir an geri. Tevekkülden bahsediyor arkadaşlar burada. Tedbir kuldan, takdir Allah'tan. Hani şu örneği verirler, mutlaka duymuşsunuzdur. Yani eşeğini sağlam kazığa bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Yani benim eşeğe bir şey olmaz deyip bir yere bağlamadan bırakır giderseniz geldiğinizde eşeğinizi bulamazsınız. Bu örneği verirler genelde. Bu da böyle arkadaşlar. Yani şimdi evimizin kapılarını, pencerelerini açık bıraktık gittik, Allah'a tevekkül ettim, evime hırsız girmez değil, tedbirimizi alacağız. Aşağıdaki ayetlerden hangisi ecel ve ömür konusu ile ilgilidir? Ecel ve ömür konusu ile ilgilidir. Hemen ayetlerimize bakıyoruz. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. Ecel ve ömür. Ömür dünya hayatı, ecel de ölüm arkadaşlar. Güneş ve aydan her biri belirlenmiş bir süreye kadar hareketlerini sürdürürler. Arkadaşlar bu bahsediyor ama diğer ayetlere bakalım. Gerçekten insan için kendi çalışmasının karşılığından başka bir şey yoktur. Ve elleyse lil insani illa ma sa'a, Necm suresinde geçiyor arkadaşlar bu da. Bu da değil bizim cevabımız. Bu çünkü insanın çalışmasıyla alakalı. Dinde zorlama yoktur. Bu da Bakara suresinde la ikrahe fid din. Artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. Arkadaşlar güneş, ay her biri belirlenmiş bir süreye kadar hareketlerini sürdürürler. Yani insan da belirlenmiş süreye kadar dünya hayatında ömrünü yaşar, eceli geldiğinde gider. Aşağıdaki ifadelerden hangisi İslam'ın rızık ve emek anlayışına uygun değildir? Rızık ve emek anlayışına uygun değildir. Hemen tekrar kalemimizi alalım. Rızık, emek. Uygun değildir diyor. Çalışmadan kazanmak ve üretmeden tüketmek hoş değildir. Evet arkadaşlar, hoş değil. Bu ibaremiz doğru. Emeğe dayanmayan tefecilik ve kumar gibi kazançlar tercih edilmemelidir. Evet, bu da arkadaşlar doğru. Rızkı yaratan Allah olduğundan insanın rızkı için çabalamasına gerek yoktur. Arkadaşlar rızkımızı arayacağız. Cuma suresinde yani yeryüzüne dağılın diyor. Yani cuma günü namaz için çağrıldığınızda Allah'ın zikrine koşun. Namazdan sonrasında da rızkımızı aramak için yeryüzüne dağılacağız. Nasıl da ayet-i kerime? Ya eyyühellezine amenu izâ Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillahi ve zerul bey' zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Ayet-i kerimenin devamında da arkadaşlar bu şekilde bahsediyor. Çaba ve gayret göstermeden başkalarından bir şey beklemek uygun olmaz.
Evet arkadaşlar, bu da şöyle doğru. Cevabımız o zaman C şıkkı. Yani rızkı Allah veriyor nasıl olsa ben yatayım, doğru bir davranış değil arkadaşlar. Geldik. Bu metin aşağıdaki kavramlardan hangileriyle doğru ilişkilidir? Allah adaletlidir ve kullarına asla zulmetmez. İnsan ortaya koyduğu söz ve davranışlarından sorumlu tutulur. Karar verir, seçimini yapar. İyi tercihin karşılığında sevap, kötü tercihin karşılığında ise günah kazanır. Tercihten bahsediyor. Tercih. Bakın bu tarz metinlerde arkadaşlar metnin ana bahsettiği işte bu Türkçe testi çözerken de bazen hatta paragrafın tamamını okumaya iyi tercih, kötü tercih. Ana noktası bu. O zaman arkadaşlar bizim sorumuzun hangileriyle doğrudan ilişkilidir diyor. Emek ve tevekkül. Burada ömür ve ecelden, ölümden bahsetti mi veya dünya hayatından? Hayır. Rızıktan bahsetti mi? Hayır. İradeden bahsediyor arkadaşlar buradaki. Sorumuzun cevabı bu. Aşağıdakilerden hangisi fiziksel yasa değildir? Suyun donma derecesi fiziksel midir? Evet arkadaşlar. Fiziksel. Madenlerin erime noktası fizikseldir arkadaşlar. Hayvanların kuş uykusuna yatması, bu burada dursun. Denizde gemilerin hareket etmesi, bu da fiziksel, suyun kaldırma kuvveti. Arkadaşlar bu biyolojik bir yasadır, hayvanların kış uykusuna yatması. 10. Allah'a ait sonsuz ve sınırsız irade demektir. Allah'a ait sonsuz ve sınırsız. İki tane irade demiştik. Külli irade, cüzi irade. Birisi insanlarla alakalı, diğeri de Allah'ın sonsuz iradesi. İmtihan alanı değildir. Yukarıda anlatılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cüzi irade arkadaşlar insanın iyi ve kötüyü seçmesi, kader Allah'ın olacakları takdir etmesi, kaza da zamanı geldiğinde olması, sünnetullah Allah'ın yeryüzünde koyduğu kanunlar, külli irade arkadaşlar sorumuzun cevabı. Bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımızın oynatma listelerinden diğer yazılı hazırlık videolarına da ulaşabilirsiniz. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Bütün derslerinizde sizlerle başarılar, başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Emeklerinizi boşa çıkarmasın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.